Canlarım nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Oğlak Burçları için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Hani kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Bir bakalım. Ee, aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, aldıysanız niyetlerinizi bakalım. Aklımdaki kişi diyoruz. Arkadaşlar bekleme enerjisi çok çıkıyor bakımda. Bu insan zaten e, sizinle olmak istiyor. Tamamlanma süreci de gözüküyor. Ne zaman gelir diyorsanız her an her şey olabilir gözüküyor. Bazılarınız adım aldı arkadaşlar, bunu da biliyorum özelden yazanlarınızdan. Ama burada adım almayanlar içinse sürpriz gelişmelere hazır olun diyor bakım. Evet, e, bayağı bir uzun süreden beri görüşmeyenleriniz var. Hani bu insan gerçekten sizi seviyor. E, ama onun da zor bir süreçleri geçmiş. Hani onun da e, ya bir bağ kopumu olmuş, bilmiyorum ayrılık mı yaşamış ya da e, hayatıyla alakalı sıkıntıları gözüküyor yani bana. Bir de böyle bir e, dönülmez noktaları olmuş arkadaşlar. Hani bitmiş yani bir şeyler bitmiş onun hayatında kesinlikle. Hayatından ya çıkardıkları olmuş ya da e, kendisine iyi gelmeyen insanlardan arınmış gözüküyor bu insan. Kendisini toparlıyor arkadaşlar. Toparlamış da an meselesi yani e, sorunları, sıkıntıları fark etmiş. Sizin de ona iyi geldiğinizi düşündüğünü görüyorum. Düşüncesinde yani diyor ki e, geleceğim. Geldiğimde de kalıcı olacağım demek istiyor. Yani samimi gelecekmiş arkadaşlar. E, bu her an her şey olabilir olarak görünüyor. Sadece siz çok sabretmişsiniz. Uzun süreden beri bekliyorsanız bu insan bunu da hissediyor arkadaşlar. Ya da ona bir şekilde hissettirmişsiniz. Sesim yine gidiyor arkadaşlar. Burada sanki bazılarınızın, pardon, bazen çok zorlanıyorum arkadaşlar. Çünkü bazılarınızın üzerinde negatif enerjiler var. Yani bu insanın gelmesi için bunu siz de yapmış olma, olabilirsiniz ya da size yapılmış olabilir e, gelsin diye. Fakat bunlar bana yansıyor. İşte böyle sesim gidiyor, bir anda öksürük tutuyor, bir şeyler oluyor yani arkadaşlar. Sanki sizin bir şeyler bilmeniz istenmiyormuş gibi ya da söylenmem istenmiyormuş gibi.
Ama bu insan e, özgüveni çok yüksek. Şu sıralar e, gözü de sizin üzerinizde ama bunu size tam e, göstermiyor. Yani onun ilgi alanına girmişsiniz arkadaşlar ama siz diyorsunuz ki gelecekse tam gelsin, gelmeyecekse hiç gelmesin. Yani ben e, tam istiyorum. Yani bu insanla belirsizlik yaşamak istemiyorum. İnanın şehir değişimi bile yapanlarınız olabilir ya da bulunduğunuz yerden farklı bir yere gitme ihtiyacı da duyabilirsiniz. Hani bu insan değişimle geliyor size. Hayatınızı da bayağı bir etkileyecek. İyi anlamda görünüyor arkadaşlar. Evet, devam eden beraberliklerde zaten bağlar güçleniyor. Ee, böyle bir araya gitmeler, bir arada olup bir yerlere gitmeler. Hani böyle eşiniz olabilir bu. Devam eden beraberliklerde ya da evliliklerde. Bu insan size iyi geliyor arkadaşlar ama aranızda soğukluk enerjisi de var. Bazen çevreden e, ya da birilerinden etkilenip tartışıyor olabilirsiniz. Yakın çevreden dolayı da olabilir bu. Biraz e, eşinizin ben merkezli olduğunu görüyorum ya da dediği olmayınca inatlaşabileceğini görüyorum sizle. Biraz olayların üstüne gitmemek gerekiyor sanki. Sevgisi bakın çok var. Ama inatlaştığı zaman inan o soğukluğu da hissettiriyor size. Yani devam eden beraberliklerde ve evliliklerde böyle görünüyor. Bağlarınız çok güçlü arkadaşlar. İster küs olun, ister beraberlikleriniz devam etsin, fark etmiyor. Burada hisler olarak birbirinizi çok derinden hissediyorsunuz. Ee, biraz da yapı gereği olarak karşınızdaki insan durgun gözüküyor arkadaşlar. Hani yapısı ağır yani. Ee, biraz yavaş hareket eden birisi. Kıskanç da birisi ama. Hani sizin ne yaptığınızla, ne ettiğinizle alakalı da bilgili gözüküyor. Hani küs bile olsanız bir şekilde de sizi izliyor arkadaşlar ya da haber alıyor gibi, artık nasıl alıyorsa bunu sizler bilirsiniz. Büyük bir balık var. Bu sizin kısmetiniz yani aslında. Ee, samimi duygularla geldiğinde e, sizi hayatında tam kalıcı olarak istiyor gibi ya da teklif alabilirsiniz. Evlilik teklifi ya da işte sizin duymak istediğiniz şeyleri söyleyerek gelebilir. E, kalıcı yani samimiyetini göstermek isteyecek. O ciddiyetini göstermek isteyecek. Bu bir karşılaşmayla da olabilir, telefonla da olabilir. Hani nasıl adım atar bilemiyorum ama önceden bir cesarete gelmek istiyor. Ufak ufak adımlarla gelebilir ya da bir bahaneyle. Evet arkadaşlar, bahanesi de olabilir bu insanın. Sağlık sorunları var gibi. Biraz e, sıkıntı yaşadığını da görüyorum. Ama sizin de böyle sanki sorunlarınız var gibi. İşte arkadaşlar düşünce, e, iki tarafta birbirini düşünüyor ama iki tarafta birbirine bu anlamda eziyet ediyor.
Yani istediğiniz halde birbirinizi istemiyormuş gibi de davranmış olabilirsiniz. Ya da gördüğünüz görmemezlikten geldiniz ya da bu insan size bunu yaptı. Artık e, bakım diyor ki farkına vardık diyor. Yani farkına varmış bu insan. Yani sizin ona iyi geldiğinizin ya da artık kararını vermiş, tamamlanma olmuş zaten. Sadece adım atmasına kalmış iş. Yeni tanışanlar var ya da yakın bir süreçte gerçekten bir insanı tanıyabilirsiniz. Bu da sizin kaderiniz olabilir. İlerleyebilirsiniz. Bu durum birisinden dolayı da olabilir. Yani bir yakınınız ya da bir arkadaşınız da sizi tanıştırmak isteyebilir. Ee, ikinci bahar ya da kalbi boş olanlar için yeni bir insanın girmesi size iyi gelecek arkadaşlar. Ayrıyetten böyle bir kutlama, bir sevinç yaşanılacak. Diyor ki bakın yani sevdiğiniz insanın gelmesiyle ya da hayatınıza birisinin girmesiyle mutluluk duyacağınız durumlar olacak. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Enerjiniz yükselecek. Çünkü özlem de çok büyük arkadaşlar. Bunu çok derinden hissediyorum. Çoğunuz çok özlemiş. Karşı taraf da böyle aynı şekilde görünüyor. İki taraf da birbirini rüyasında da görüyor olabilir. Yani siz daha çok şunu da hissediyorsunuz. Yani bu insan gelecek. Bakın geleceğini hissediyorsunuz yani bu ama ne zaman gelir diyorsunuz. Çok da önyargılı olmayın. Çok da bu enerjiyi düşünmeyin. Akışta kalın lütfen. Akışta kaldığınız sürece daha hızlı gelişecek olaylar. Ama bizler bir şeyleri çok düşündüğümüzde arkadaşlar enerji olarak onu geciktiririz. O yüzden lütfen akışta kalın. Bazen bazı şeyleri biz geciktiriyoruz arkadaşlar. Bakın kutlama diyor bakın. Sıkıntılısınız. Belli bir süreçleriniz var. Evliliklerde de bu yaşanıyor gibi ya da küslüklerde e, düzelmek istiyorsunuz ama bu bir türlü olmuyor gibi. Bakın enerji alanlarınız olmuş ya. Bakın çok net çıkıyor. Yani hani e, o sesim boşuna gitmedi arkadaşlar. Bazen benim sesim gidiyor. Bakım yaparken bireysel bakımlarda da oluyor bazen. Neden? Ee, bir enerji yapıldıysa negatif enerji onu hissediyorum arkadaşlar ve benim bir şey söylenmem istenmiyor. Karşı tarafın bilinçlenmesi istenmiyor yani. Ee, o yüzden sesim gidiyor, yapamıyorum. Bazen bakımı inan, inanın yapamıyorum. Sizde de öyle oldu. Hatta videomu durdurdum. Demek ki aranızda bazılarınızın bu duruma maruz kaldığını görüyorum. Ama e, Ya arınmışsınız ya bir şeyler olmuş, geçmiş gitmiş yani bu durum. Sadece gözüktü bana. Geriye dönüp bakıyor bu insan. Geçmişi çok özlemiş, aranızda yaşanılanları çok özlemiş, anıyor ya da birilerinize, birilerine sizi konuşuyor gibi. Ee, burada güzel durumlar var. Yani etkisinde, e, sizin etkinizde gözüküyor. Evet, size bir haber yollayabilir ya da bu haberi direkt kendi de yapabilir. Bir, bir şey bahane edebilir, hastalık ya da işte bir şey merak ederek sizi arayabilir. Ama adım alanlarınız oldu, bunu biliyorum arkadaşlar. Ee, almadım ben diyenler içinse gerçekten güzel bir sürpriz gelişmeler olacak. Lütfen akışta kalın, kendi hayatınıza odaklanın. Hayatınızın merkezine kendinizi alın. Hani günlük e, günlük şeylerinizi yapın arkadaşlar. Yani bekleme enerjisindesiniz. E, bu alanınızı temiz tutun. Zaten sizin içiniz çok temiz. Dua da ettiğinizi görüyorum. Bu kişiyle alakalı da beklentinizi yüksek tuttuğunuzu da görüyorum. Olacak yani. E, ben ne varsa söyleyen birisiyim. Olumsuzlukları da söylüyorum ama büyük haksızlıklar da, aldatma gibi büyük bir hatalar da zaten burada keskin bitişler olmuş. Ben bunlar için söylemiyorum bu dediklerimi. Ama küslüklerde böyle bir hani belirsizlikler vardır. Kalp kırmalarından dolayı gitmiştir ya da bir şey söylemeden gitmiştir. Belli nedenlerle, belli küslüklerden dolayı bunlarda barışma olacak arkadaşlar. Eşinizin e, sizi sevindirmek istediğini görüyorum. Evliliklerde sürpriz gelişmeler var. Ama ayrılık aşamasında olanlar için pişmanlık enerjisi var. Hani bir ikinci şans isteyebilir bu insan ya da hatalarını görüp af dileyebilir ama affedip etmemek size kalmış olacak arkadaşlar. Siz isterseniz olacak. İstemezseniz de yenilenme de gözüküyor yani. Hani keskin bitişler görünüyor isteyenler için. Evet canlarım benim. Çok şey bize bağlı. Ben bu e, enerjiyi görüyorum. E, ben görüneni söylerim. Tabii hayat sizin hayatınız arkadaşlar. Seçimler sizin. Olabilecekleri görüyorum. Hissediyorum daha çok. Ama burada e, bu insan mahcubiyetli de yani zaman girdiyse araya bayağı bir biraz da adım atmakta da zorlanıyor gibi göründü bana. Ama arkadaşlar barışmak isteyenler barışsın derim. Bir şans daha hak ediyor bu beraberlik derim. Tabii ki olmuyorsa da ondan sonrasında önünüze bakarsınız. En azından içinizde hiçbir şey kalmaz. Ama her şey çok güzel olacak olarak görüyorum ben. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Haftalık burç yorumlarımızın arasına böyle arada bir aşk yorumları da atacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.